Görüşürüz oğlum. Anneyi üzmek yok, tamam mı? Gel. Hoppa.
Aa, Yasemin. İşin yoğun değil miydi kızım? Hani geç çıkacağım dedim bana.
Gidiyor muydun?
Ben biliyordum geleceğini. Evden çıkmadan seni göreceğimi biliyordum.
Başka hiçbir yere gitmek istemiyorum ki. Elim, ayağım, yüreğim, her şeyim sana koşmak istiyor. Belki de söylemesem bunları daha iyi. Ama öyle ne yapayım? Ben dayanamıyorum.
Hatırlıyor musun sana ne söylediğimi?
Başka bir yolumuz yok. Böyle dedim bana.
Yine öyle diyorum. Kelimesi kelimesine. Bunun dışında hiçbir şey doğru değil benim için. Benim sensiz olmam mümkün değil. Olamam Yasemin. Güneş nasıl doğuyorsa her sabah, aksi nasıl mümkün değilse bu da öyle. Bir şey istiyorum senden. Nasıl olacak diye yiyip bitiriyorsun kendini biliyorum. Bütün bu olup bitenler, yaşadıklarımız, Çiçeğin söyledikleri çıkmıyor aklından.
Evet. Çünkü söyledikleri gerçeklerdi.
Tabii ki öyle. Ben sadece şunu istiyorum senden. Bir şeyi hiç unutmamanı. Ömer büyürken babasını çok özledi belki. Ama kardeşi özlemeyecek. Bir arada olacağız biz.
İşe döneceksen bırakayım seni.
Olur. Ama biraz daha kalalım böyle.